Zeki Müren
Nasıl?
Tamam hadi.
Biraz kaldır bacağını şöyle.
Biraz daha.
Acıtıyor lan.
Dur lan, nereden vurmaya çalışıyorum?
Acıyor lan diyor. Abi olaya geç abi. Mustafa abi. Mustafa abi olaya geç.
Lan sana diyorum Mustafa.
İyi iyi. Allah cezanı vermesin.
Nereden geldin buraya?
Evde.
Nereden? Çok yüksek ev vardı sizin.
Oo. He he.
Oradan mı?
He he orada.
Getir bayım getir. Götür bacakları götürme.
Bağlayalım mı bacaklarını aşağı?
Engel olduğundan şu an biraz
Maşallah maşallah maşallah.
Abi. Olaya geç olaya.
Şimdi, şimdi arkadaşlar ee, yol hikayesine hep kalmadı gayrı.
Yasin çorabı biraz indir.
Böyle bir geziye çıktım. Bu sefer size onu anlatacağım.
Anladım.
Yollarda neler gördüm. Ondan sonra gezerken nelerle karşılaştım.
Dikkat et de üç harfli görünme.
Hepsini onlara anlatacağım. Sana da anlatacağım, sana da anlatacağım. Sen de iyi dinle, sen de iyi dinle. Şimdi bacağım pek iyiymiş. Usta, şu dışarıda şey var. Benim araba bildin mi?
Diyorum.
Şurada dışarıda, dışarıda, şurada. Bildin mi? Ha tamam, bunu bilmezsen. O arabaya bindim. O arabaya bindim. Şöyle yol gidiyor. Allah dümdüz gidiyor şöyle yol yolda. Neyse baba bindim arabaya. Arabaya çalıştırdım.
He.
Araba çalıştı.
Eee diyor var ya.
Bindim. Kapıyı örttüm. Ondan sonra neyse baba direksiyondan tuttum. Gidiyor.
Yavaş bunlar.
Buradan, buradan şöyle aşağı Ucasar'a doğru gidiyor.
Vallahi kırar ha.
Ucasar'ı biliyor musun değil mi? Şöyle bir kale var biliyor musun? Şöyle kocaman bir kale var. Bak biliyor musun sen? Niye bir şey demiyorsun?
Ben biliyorum.
Biliyor musun? Bilmiyor musun ya? Niye bir şey demiyorsun sen ya? Niye demiyorsun ya? Sana diyorum ya. Ya sana lan. Sana sana sana. Ne oluyor? İyiyim. Ne bakıyorsun? Sana diyor. Sana, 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 sana. Neyse baba. Neyse fazla şey yapmayalım, yola çıktık. Uluslar, Uluslar'a doğru giden şöyle büyük kale var.
Su getirir mi?
Kale var. Kale bildin değil mi? Tamam işte o kaleye doğru.
Eli gitti ama.
Şöyle kaleye doğru gidiyorum. Neyse baba orada kavşak var bildin mi? Dört döndüm şöyle. Döndüm. Döndüm ben oradan döndüm. Oradan döndüm neyse Ucasar'a doğru girdim şöyle. Ondan sonra neyse arabayla, arabayla giderken lan bir çocuk çıktı şu kadar.
Hangi kavşaktan girdin? Dur. Hangi kavşaktan girdin? Bir daha hadi bakalım.
Arabanın önüne.
Yok apartman kadar. İyi.
Şu kadar lan şu kadar lan. Şu kadar.
He he.
He.
İyi.
Tamam. Tamam. Neyse baba çocuğa dedim lan dedim çekil yoldan şöyle ondan sonra neyse çocuğa çekil dedim, çocuk yoldan çekildi. Çocuk dedi ben yolumda gidiyorum. Yolumda gidiyorum bir dakika. Yolda gidiyor baba. Neyse oradan Ucasar'ı oraya girdim. Şöyle bir koca direk var orada bildin mi? Ha o direğin oradan şöyle aşağı indim, virajdan aşağı doğru iniyorum oradan kalenin altına doğru.
Ondan sonra dur heyecan yapma. Anlatacağım. Hikayeyi anlatacağım. Daha hikayeyi anlatacağım. Neyse oradan aşağı göremiyor, aşağı gidiyor.
Yavaş.
Araba bir gidiyor, rampa aşağı. Bir o yanına bir şu yanına, bir o yanına bir şu yanına.
Balatalar yanmış.
Araba bir kıvrılıyor. Bir go, bir go.
Virajı alamıyor.
Duydun mu lan? Sana diyorum. Duydun mu? Tamam o zaman. Neyse.
Yaktır oğlan.
Oradan aşağı doğru gidiyor. Oradan şeye indim. Göremeyen düzlüğe indim.
Buradan sonra Verşi'ye gidin siz.
Göremeye düzlüğe indim abi.
İyi doktor gelmiş.
Oradan sonra Göreme'ye düzlüğe indikten sonra arabayı orada şöyle bir havuz var, biliyor musun o havuzu?
Biliyorum abi.
Tamam. Ha, o havuzun oraya koydum arabayı.
Yakalayamadım.
Ondan sonra arabanın sol kapıdan indim. Sol, sol, sol lan sol! Sol oğlum sol. Ha? Sol kapıdan indim. Kapıyı kapattım geri. Solu kapattım. Yine açıldı. Neyse oradan indik. Arabadan indim gidiyorum böyle.
He.
Ne oluyor Mustafa?
Benim çantam var burada. Sırtıma açıyorum böyle. O çantayla böyle araziye doğru gittim.
Ağırlık yapmaz.
Yok yapmaz ağırlık. Ağırlık yapmaz. Neyse baba oradan şöyle aralardan, derelerden, peri bacasından, şeyden aradan giderken at çıktı.
Efendim Fatih.
At mı?
He.
Murat.
At.
Ha iyi tamam.
Murat.
Çok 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 şey karıştırıyorum haberin olsun.
İyi vuruyor. Neyse baba ata bindik.
Ya burada oyun başladı.
Kardeşim ama dinek başka elimizde dinek yok biliyor musun?
Hadi. Mustafa gel ya.
Orada, oradan oradan nasıl?
Dövme yok ya. Bir kişi olsun valla. Ne yapayım? Tamam. Yok yok gelmeyin hadi.
Lan.
Bu da gitti ya.
Arabayla, arabayla.
Dur abi.
Ters çevir, ters çevir ya.
Arabayı ne yaptım? Araba bende miydi ya? Araba, araba.
Araba sendeydi ya.
Araba Lan adam.
Çantası vardı.
Arabayı yaptım ya. Arabanın sol kapıdan indim. Sol kapı.
At çıktı, at, at. At çıktı, he.
Araba nerede?
At.
Araba nerede? Araba lan, araba lan. Nerede araba?
Ne bileyim.
Nereye koydum? Arabayı unuttum oğlum. Nereye koydum arabayı ya?
Hemen depoya koydum.
Al.
Bacağım.
Araba nerede araba? Arabayı koydum neyse ben sırt çantamı taktım mıydı koydum.
Araba göremedi, göremedi abi, göremedi, göremedi.
He, sağ Muratlar abi hazır.
Sana diyorum sana.
Baktın ya lan.
Ha, takmışsın lan.
Ah.
Neyse. Oradan gidiyor. Ne, ne koyduk yolda biz?
At, at, at.
Nasıl neydi?
At Murat.
Ha Murat'tı ha. Ata bindim.
İyi.
Atı bir koy şöyle kocaman. At şöyle kocaman.
Erkek mi dişi mi?
Kurallandırdım şöyle. Ben nereye gidiyorum atma?
Nereye? At nereye?
Erkek mi dişi mi?
He? Atından bir gidiyor. Çıkıdık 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 çıkıdık. Ha böyle ses çıkıyor attan. Çıkıdık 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 çıkıdık.
Yakaladı mı?
Atına niye gidiyorum atına?
Yasin ters çevirdi yine Yasin. <laughs>
Atına gidiyor. Yollar böyle kıvrımlı kıvrımlı. Atına.
Evet.
Ondan sonra atı ileride bir şey bir çüş dedi durdu.
Atıştı.
He. Atın şimdi niye yandan ineceğiz arkadaşlar? Soldan, soldan mı sağdan mı? Ne taraftan? Nereden?
Belli değil.
Nereden ineceğiz?
Oo, soldan soldan.
La at mı? Sol mu? Araba mı soldan iniyor? At!
Sağ.
Şunun gibi bir at.
Sağdan sağdan.
Sağdan mı? Tamam, sıkıntı yok o zaman. Sağ, sağdanmış.
Ee, sağ.
Sağ. Sol değil işte.
Sol değil abi.
Sol değil.
Değil.
Sağ. Sağ. Sağ.
Sağ.
Sol.
Değil.
Attan indim.
İyi.
At orada bir ağaç var şöyle.
Sıra ata geldi.
Şöyle at, at. Durun oğlum, heyecan yapmayın, ağaç var. Ağaca bağladım atı.
Su var mı Mehmet?
Ağaca bağladım.
Sen ne oldu? Suları sen.
Ağaçta bir çiçek açmış böyle bari.
Enerji içeceği var zaten mi?
Dinle beni, dinle, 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 sağ sola çevirip durma, bak, durma. Sana diyor, dinle.
Bacaklarını silsene giriş yapalım.
Yok yok yok.
Yok yok yağlama yağlama yağlama.
Yok yok yok.
Yasin
Yakar o yakar.
Neyse.
Kolonya kolonya.
Mustafa daha vuramadı da.
Atı neye bağladınız ya?
Özkan abi.
Arabaya.
Atı araba, la araba değil ya. Ağaç ya, ağaç ya, ağaç ya, ağaç ya.
Ata arabaya bağla.
Ağaç yok ya. Tamam. Ağaca bağladık. Bir düğüm, iki düğüm, üç düğüm atı.
Mustafa bizim şeyle vuracak da ya.
Tamam mı?
He.
Ama ağacı bir gör şöyle.
Ya sopayı
Bak bak. Bak şöyle ağaç, şöyle. Şöyle kocaman.
Omurgadamış.
Bir tane de şuraya koysak bari ya.
Koluma niye vuruyor?
Oraya da değnek kırıldı lan.
Neyse. Atı bağladım oradan.
He.
Oradan arazinin içine böyle yine kıvrımlı yollara girdim.
Bunların tam aradığım bizim orada ustalar diyorlar ki.
Yolları bir gör ama. Yolları bir gör. Şöyle gidiyorum, şöyle dönüyorum. Kıvrım kıvrım. Oradan sonra lan arkadan bir köpek gelsin.
Sana yazık la estağfurullah.
Nasıl köpek geliyor ama bir kaçıyorum ama ayaktan nasıl ses çıkıyor?
Ata bineyim ata bin.
Şakır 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 şakır.
Hadi. Hadi.
Abo abo diyorlar.
Oğlum sizi benim diyen doktor da
Neyse lan ne kovalıyordu beni lan?
Köpek köpek.
tedavi edemez gayrım la.
İleride duruyor.
Benim bacak niye orada duruyor? Bacak niye orada duruyor oğlum? Niye orada duruyor? Niye? Niye? Niye orada duruyor bak?
Tamam hadi hadi.
Ha dur şu bacak. Bilemedim, kusura bakma. Bacakları karıştı. Kusura bakma gayrı. Şu bacağımış. Ben şu bacak diye sandım da şu bacağımış. Neyse nasıl koşuyorum? Çekil, çekil, çekil. Ha bak böyle ses çıkıyor. Bak şap şup, şap şup, şap şup. Aynen öyle. Nasıl kaçtım?
He.
Nasıl kaçtım ama? Rampa aşağı gidiyor. Rampa nasıl biliyor musun?
Erhan.
Şöyle, şöyle gidiyor.
İkine.
İnerken de böyle ses çıkıyor.
Yavaş in.
Al, al, al.
Yasin.
Neyse.
Dur.
Kolum mahvoldu.
Ağzını ayırma.
Yasin gibi bir adam. Şöyle boyu var ya. Şöyle bir boyu var böyle.
İttirsada var mı?
Gözünden iktisa çıkmış. Gözü bir gör, göz böyle. Gördün mü öyle bir şey? Bir bak şu oğlanın gözüne bir bak.
Abi
Gördün mü? Şunun gözü lan, şunun lan. Göze bir bak.
kafayı çeksen göreceğim.
Bak şuna ya. Bacağını ver.
<laughs>
Abi bu deve gitti ya.
Yapacak bir şey yok. Senin bacak da gitti zaten. <laughs>
Beyaz bacak ne oldu lan?
Neyse ya. Oradan geri baktım bir şey yok. Geri oradan vardım ağacın yanına. Şeyi bağladım o. Neydi onun adı?
Bacağı atmış gibi duruyor.
At, atı köpeği mi bağladıydık, atı mı?
Atı bağladım, köpek arkandan geldi.
At mıydı köpek miydi? Ne bağladın?
Köpek.
Sana diyor, sana, sana.
Köpek köpek.
Neyi bağladın?
Köpeğe bağladın, atı bağladın.
Atı mı köpeği mi ya?
Köpeğin atı birlikte bağladın.
Hangisi ya? Köpek mi at mı? At mı köpek mi?
At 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 at. Atı bağladın, köpek ata bindi.
Ha, at. Tamam neyse geri ata bindim.
İyi.
Atına gidiyor neyse köpek de arkada duruyor.
Çıplak atma.
Tartan.
Neyse atına gittik. Yol nasıl öbür yollar böyle geldiğini?
Kıvrımlı.
Nasıl?
Kıvrımlı.
Şöyle kıvrımlı mıydı?
Yok, öbür türlü kıvrımlı.
Şöyle büyük bir şey var mıydı orada?
Aynen abi öyle bir şey vardı.
Var. Neydi onun adı?
<laughs> Atınki herhalde.
Atın Ağaç mıydı o?
Ya ağaç.
Atın bağlı olduğu neydi? Büyük müydü, küçük mü?
Ağaç ağaç. Ağaç, kavak ağacı.
Sana diyor.
Kavak ağacı.
Sana. Sana.
Bana diyor lan, bana diyor.
Kusura bakma ben şuna oldum da.
Ayağını çekiyor ayağını, ayağını çekiyor.
Neyse.
Yasin ayağını çekiyor.
Ya Hakan abi ya.
Ayağını çek ayağını.
<laughs>
Ayağını çek ayağını.
Yasin ayağını çek. <laughs>
Oğlum yoruldu abi.
Ayak, ayak. Neyse, bindim geri geldim. Arabanın yanına.
İyi misin?
Arabanın sol kapıyı açtım. Ha sol, pardon, pardon, sola açtım da sağa buldum.
Soldan niye
Ben yine sağı solu karıştırdım yine ya.
Tamam yeter daha azıcık yaptı ya.
Neyse oradan geldik, arabaya, arabaya bindik, arabadan geri geldik eve.
Yasin ne öyle Yasin?
Arabanın sol kapıdan indim, sağ kapıdan malzemeyi aldım, merdiven tik tak tik tak çıktım.
<laughs> Ya.
Vardım eve oturdum. Kes.